Bugün Fortnite'a geçen gün gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu güncelleme ile birlikte Sinsi Santral, yani yeni adıyla Springfield Nükleer Enerji Santrali'nin üstünde donat şeklinde bulutlar ortaya çıktı. Haritadaki bütün nehirler ve göller mor oldu ve dash yeteneği kazandırıyor size. Bunun dışında yeni mor mitik silahlar eklendi. Şimdi isterseniz gelin hemen videoya geçelim. Şimdi Springfield'a atladım arkadaşlar. Burası bu şekilde yer çekimsiz ortam oldu. Yeni Homer klonları geldi. Bunlar size saldırıyor ama tek vuruş ya da iki vuruşta bitirebiliyorsunuz işlerini. Burada gerçekten fight atmak çok zor çünkü yer çekimi olmadığı için, yani çok az olduğu için daha doğrusu. Uçuyorsunuz sürekli, eğim almak çok zor. Nasıl zıplayacağınızı tahmin edemiyorsunuz çünkü alışık olduğunuz bir şey değil bu. Onun dışında dediğim gibi bazı yerlerde, haritanın bazı yerlerinde donatlar oluyor. Bu donatları kırdığınız zaman size yeni gelen mor mitik silahlar, hatta daha önceki videolarda bahsettiğim mor mitik silahlar, bu silahlar çıkıyor ve inanılmaz güçlüler. Onun dışında dediğim gibi nehirler dash veriyor. 6 gün sonra, yani bu hafta sonu bir event olacak ve Chapter 7'ye geçeceğiz artık. Chapter 7'de de direkt sizlerle birlikte olacağım. Hemen canlı yayını açmayabilirim ama videosunu illaki atacağım, yani videosu her şekilde gelecek kanala. Şimdi Chapter 6'daki bütün collab'ler hepsi birlikte olacak. Ve bu arada 60 kişiye düşürmüş haritadaki oyuncular. Baksana mesela, tutturamıyorum. Haritadaki oyuncular 60 kişiye düşürüldü. Evet, bir adam var. Hani 80 kişiydi normalde sezon başı, şu anda 60 kişi. Şimdi bu maç win almaya çalışacağım çünkü win almak harbiden kolay olur. Çünkü dediğim gibi. Oo, bu silah bufflandı mı? Tek attı çünkü direkt. Bakın bu şekilde Homer klonları da geziyor haritada. İki mermi de bitirebiliyorsunuz ama. Göller, su, herhangi bir su birikintisine girdiğiniz zaman direkt size dash etkisi veriyor. Aynı Chapter 5'teki Hades'in bölgesi gibi yani. Bu şekilde bu arada çok güzel dash veriyor bakın. O balığı yediğiniz zamanki dash'in aynısı bildiğiniz. Evet bak. Farklı adam da geliyor. Öyle yani, öyle yani artık. Bir zahmet öyle yani. 2 saattir kovalıyorum. Ya donatı kırmış da bir tane yuvarlak bir donat oluyor. Ben size anlatırım zaten. Ya da bir dahaki maçta gösteririm. O donatın içinden de silah çıkıyor da bir tane adam az önce arabayla gelip kaçmıştı. Acaba o mu aldı buradaki silahı? Oo, dur dur dur.
Ah ya. 60 kişi olması da bu arada rahatlaştırmış yani oyunu. Harbiden bir rahatlatmış. Çünkü 80 kişi inanılmaz fazlaydı haritaya göre. Şöyle bakın büyük büyük donatlar ama hem çok fazla ses çıkarıyorsunuz hem de haritada görünür olduğu için herkes buraya akın ediyor. Ki bu arada tek tek canlı da değil yani, nasıl diyeyim, tek atamıyorsunuz klonlara, o da zor. Ben hatta bir kere beni çevreledi bu klonlar. Öldüm yani o yüzden. Ne çıktı mesela şu anda? M4 çıktı. Bunlar mesela ejderha nefes pompalı da çıkabiliyor. Fena bir pompalı değil ama build fight'ta çok işe yaramayabiliyor ya. Çünkü kaçırdığınız an bitiyorsunuz abi. Bir mermi tutursanız inanılmaz iyi vuruyor ama tutturamazsanız harbiden adam sizi çok rahat bir şekilde alıyor. Orada fight dönüyor bir. Ya abi arkadan gelip vurdular. Kafayı yiyeceğim. Böyle bir şey olamaz ya. Bu arada avcı tüfeği de yeni eklenmişti sanırım. Yani yok diye hatırlıyorum bu sezon. Yeni eklediler galiba. Ya ben Fortnite'da sniper falan, sniper tarzı silahları mamut dışında ya da revolver dışında kullanmayı sevmiyorum. Bana uymuyor pek. Oo, revolver'ımı da getirmiş. Sağ olsun. Bayağı zorladı ama. Yanlış yaptık. Sezon olarak bu sezonu harbiden çok güzel idare etti Fortnite. Bu bir aylık sezonları çok çok başarılı yapıyorlar. Ben bir tek bu bir aylık sezonlarda Star Wars sezonunu pek sevememiştim. Onun dışında hepsi çok iyi. Remix çok iyiydi. OG sezonu çok iyiydi. Bu sezon inanılmaz iyi. Bir dahaki yıl ne yapacaklar acaba onu çok merak ediyorum. Büyük ihtimal artık OG sezonları bitti zaten. Bu sezon yapmadılar. Çünkü Chapter 3 falan. Niye OG yapasın? Yani Chapter 3'ün bir özelliği yok ki Chapter 3'ün. Max Chapter 2 oluyordu işte. Onu da yaptılar ve şu anda ne yapacaklar acaba bu yeni sezonlarda? Onu merak ediyorum. Pompalı vermez umarım. Pompalı verirse kötü olur ya. Pompalı verdi maalesef. Bak mesela bu silahı aldım da. Anladın mı? İşte bundan dolayı.
Yeter ama ya. Ben seni bırakmayacağım. Öyle spesifik yerlere build konulamıyor ki. Öldün yani, kaçacaksan doğru düzgün kaç yani. Tamam bak ya, bu silah harbiden bu sezonun en iyi silahlarından götürecekler büyük ihtimalle ama. Hatta büyük ihtimalle değil, direkt götürecekler. O beni biraz üzüyor. Harbiden çok zorlanıyorum. Bu silahı da alalım. Tamam. Sende var da bende yok mu? Oo, of. Çok kötü vurdu ya. Arkadaşlar win alamadık. Yapacak bir şey yok ya. Bu sezon harbiden çok zor. Third party yiyorum çok fazla. Yapacak bir şey yok. Bu videoda da yeni güncellemeyi, yeni gelen şeyleri gösterdim size. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.